Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Black Desert'ın yeni bir bölümüyle. Bu bölümde Bartali'nin on kitabını bitirmiştik. Sonraki yeni Roselli'nin bir tane kitabı geldi, onu anlatacağım. Hastayım, yama geldi sabah. Ee, sesim biraz düzelsin diye bekledim. Gece saat şu an altı. Ya daha doğrusu öbürsü gün, Perşembe gününün sabah altı. Hemen ufakça bu videoyu çekeyim dedim. İnşallah ufak olur, yani kısaltırız. Bir önceki videoda e, yani onuncu kitapta e, Moculus boss'u vardı arkadaşlar. Onu ben orada e, kafam dalgın dalgınlığıma geldi. dokuzuncu kitabın şey onuncu kitabın şeyini dokuzuncu kitap diye söylemişim. Ama onu da oraya yazdım zaten. Sonra geçişte de ayarlamıştım ben onu. Düzelttim yani. Moculus günlük Kararuh'tan aldığınız şeyle kesiliyor. onuncu kitapta da on tane e, şey kesiyorsunuz. E, ya o yasak kitapta yapılan bosslardan kesiyorsunuz. Bir tane arkadaş sitem etmişti. Özür dilerim ondan. Kusura kalmasın. Şimdi e, bu yeni kitaba geçelim. Ben onu size anlatayım. Hemen kısaca bitirmeye çalışalım. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Bartali kitaplarını bitirmiştik. Ee, bunu bilen arkadaşlar, e, yani bir önceki kitap görevini nasıl aldıysak bunu da aynı şekilde alacağız. Kusura bakmayın, boğazım kötü. Sesim biraz e, şey gelebilir. E, kusuruma bakmayın. E, o görevi yaptıysanız hemen Kararuh'u çağıralım. Şimdi sonraki kitap görev. Bakın, seyahat günlüğü Cehur Seyahatçi'nin izleri. Şöyle tıklayalım. Aldım. Şöyle bir geri diyelim. Malzeme kontrol edebilirsiniz. Evet, tamam. Eyvallah canım benim. Başka bir şey var mı? Bakın, başka bir şey yok. Şimdi yeni bir kitap mevcut. Bunu nereden bulacağız? Şimdi yeni client kullanan arkadaşlar içeriye gelip şuradan macera günlüğü tıkladığı zaman Bartali'nin kitaplarını bildiğiniz gibi onuncu kitaba kadar geldi. Devamı gelebilir. Bilmiyorum. Şimdi altında e, Rulepee'nin seyahat günlüğü var. Altta da bir şeyler gelebilir, bilmiyorum. E, şimdi Rulepee'nin seyahat günlüğüne tıkladık. Burada bir tane kitap var. Bunun yüzde doksan devamı gelecek. Şimdi biz birinci kitabımıza bir bakalım. Şimdi yüz bir adet görev tamamlandı. Tekrar görevler dışında. Şimdi H P artı üç. Bunu bir alalım. Bu, anlatacağım nasıl e, görev olduğunu. Muhtemelen sizde de olmuştur. yüz elli adet görev tamamla. Ağırlık limiti artı üç. iki yüz yirmi beş tane <coughs> görev Görev tamamla. E, artı beş H P. Bunu da aldık. dört yüz adet görev tamamla. E, ağırlık limiti artı üç ile aile uygulanır. Bunu da aldık. altı yüz bir adet görev tamamla. Ben bunları yaptığım için biliyorum. Şimdi maksimum H P artı on. Bir tane daha geçelim. sekiz yüz elli adet görev tamamla. Bu da bende tamam. Envanter genişletme artı bir aile uygulanır. Bunu da alalım. Bu da güzel. bin yüz on üç görev adet, adet görev tamamla. Ee, bu da kalıcı yükseltme şans artışı artı bir. Şimdi bu ne demek? Bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar FAİLSTACK kasıyorsunuz ya, kara ruhu açıyorsunuz, yükseltme yazıyor. Orada hep sen sıfırdan başlıyorsunuz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye. Bundan sonra eğer bin yüz on, elli üç, bin yüz elli üç görev yaptıysanız bundan sonra hep artı bir yazacak. Yani bir item bastığınız zaman bile o artı bir kaybolmayacak. Şimdi bunu alalım. Aldık. beş bin yüz altmış adet görev tamamla. Bu Clint ve full P V P yapan arkadaşlar için biraz zor ama benim gibi manyaksanız bunu yapabilirsiniz. Yani yapmışsınızdır da. beş bin yüz altmış adet görev tamamla. Bu da yükseltme şansı artı iki. Bunu da aldık. Bu, bu şekilde bitti. Bakalım başka kitabı yok herhalde. Kara Ruh'a bir bakalım hemen. Evet, yeni şeylerimiz geldi. Kitap almayacağız. <coughs> Eğer bu görevlerin hepsini yaptıysanız sizlere kırk, elli ve yüz F S veriyor. Şöyle basalım. Bakın burada ne varmış? kırk F S tek. Bunu al, alalım. Alacağız onu. Bir tane daha tıklayalım. İkinciye. elli F S tek. Hemen şöyle kırkı alalım. elliyi de alalım. Sıkıştırılmış sır. Şunu da alalım. yüz F S tek. Evet. Bunu da aldık. Ee, sonra seyahat günü arasına sıkışmış. Şöyle yüz F S tek. Onu da aldık. Bakın yeni bir görev yok. Şöyle hemen gelelim. İçerik, macera günlüğü, Rulepee'nin yeni bir kitabı şu an yok. İleriki güncellemelerde gelecektir. Bunları da o şekilde halledebilirsiniz. Bakın ben buraya kırk, elli, yüz FAİLSTACK. Bunları nasıl yapacağız zaten üstünde yazıyor. Bunları kendiniz halledersiniz. Şimdi gelelim bu görev e, işini nasıl yapacaksınız. O'ya basıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim buraya bakmayın. Burası öyle şey zaten. Ana görevlerin hepsini bitirmeniz lazım. Tekrarlanan görevleri saymıyor arkadaşlar. Bakın aşağıda hemen altta tamamlanan görev sayısı beş bin yüz yetmiş üç benim görev sayısım. Ee, yani beş bin yüz altmış istiyordu en son maddede. Benimki beş bin yüz yetmiş üç.
Şimdi aile görevleri beş yüz doksan dokuz. Görevlerim, yani benim bu hesapta yaptığım ana karakter, e, sahilde yaptığım dört bin beş yüz yetmiş dörtmüş. Yani yan karakterlerle de ana görevleri yaptığınız zaman buraya, e, görev sayısı olarak üstüne ekleniyor. Tekrarlanan görevler sayılmıyor arkadaşlar. Yani buradaki önerilen işte yeni görev varsa bu tekrarlanan, tekrarlanan görevler gelmeden önce her şehirdeki N P C'lerde görevler var. Bu görevlere gidip, yani ben, e, oyuna ilk başladığımda Olivia'dan başladım. Her N P C'den gittim dostum, kastım. E, gizem, gizli görevler falan hepsini açtım. Böyle yaparak gitmeye çalıştım. beş bin işte yüz yetmiş üç görev olmuş. E, şöyle yan karakter açabilirsiniz. Bakın benim burada elli level, elli beş level. Burada on üç on dört tane karakterim var. E, isimlere takılmayın. E, bunlarla yaptığım ana görevlerde bu görevlerime eklenmiş. E, direkt kitabı halletmiş olduk. Bunu da bu şekilde size anlatmış olayım. E, boğazım bayağı kötü, öksürmem için kendimi zor tutuyorum. E, videoyu beğendiyseniz yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.